Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi solmamaya çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi solmamaya çaren mi var? Dostunu düşmanı tanı, düzeltmelisin imanı. Dostunu düşmanı tanı, düzeltmelisin imanı. Bu emanet olan canı vermemeye çaren mi var? Bu emanet olan canı vermemeye çaren mi var? Terk etmezsin hiç gülmeyi, bırak çanağı çömleği. Terk etmezsin hiç gülmeyi, bırak çanağı çömleği. Yakasız beyaz gömleği giymemeye çaren mi var? Yakasız beyaz gömleği giymemeye çaren mi var? Hastalandın bak kaç kere, verilmez istesen süre. Hastalandın bak kaç kere, verilmez istesen süre. Böcek dolu kara yere girmemeye çaren mi var? Böcek dolu kara yere girmemeye çaren mi var? Unutma hakkı her demde, küfre girme bir dönemde. Unutma hakkı her demde, küfre girme bir dönemde. Ateş dolu cehennemde yanmamaya çaren mi var? Ateş dolu cehennemde yanmamaya çaren mi var? Ateş dolu cehennemde yanmamaya çaren mi var? Sultanlar sultanı peygamber iken, yaratılmamıştı Hazreti Adem. Hak katında onun kıymeti çoktur, şerefi, izzeti, rağbeti çoktur. Nebilerin, Resullerin mahıdır, İlmi zahir, ilmi ledün şahıdır. O teşrif edince değişti insan, ona iman etti putlara tapan. Kusursuz olarak yaratıldı o, güzel huylar ile donatıldı o. Kusursuz olarak yaratıldı o, güzel huylar ile donatıldı o. Sadık idi ondan herkes emindi, bütün ataları birer mümindi. Sen rahmetsin diye Rabbi övüyor, Habibimdir diyor onu seviyor. Kur'an'da Rabbi ona salat ediyor, ümmete siz de salat edin diyor. Yetim diye bakar nasipsiz ona, bu yüzden gelmedi kimi imana. Peygamber bilene edildi ihsan, köle iken oldu ebedi sultan. Her an ümmetine kucak açıyor, karanlık dünyaya ışık saçıyor.
Her derde devadır, her ruha şifa, gözlere sürmedir, kalplere cila. Herkesin seyyidi başlara taçtır, bütün insan ve cin ona muhtaçtır. Aşkı ile yanan, bağrı kanayan, batıla sapar mı onu tanıyan? Bu aşkın sırrını gafil anlamaz, bid'at ehli olan onu tanımaz. Bütün dertlilerin dermanıdır o, aşkla yanan gönlün fermanıdır o. Bütün dertlilerin dermanıdır o, aşkla yanan gönlün fermanıdır o. Müminin arzusu emeli odur, hakiki imanın temeli odur. Müminin arzusu emeli odur, hakiki imanın temeli odur. Kusursuz olarak yaratıldı o, güzel huylar ile donatıldı o. Kusursuz olarak yaratıldı o, güzel huylar ile donatıldı o. Kış günleri gidip bahar gelince, açılır gafletten gözü dağların. Donanır süslenir gonca güllerle, geçmez bülbüllere nazı dağların. Donanır süslenir gonca güllerle, geçmez bülbüllere nazı dağların. Gece gündüz tesbihledir işleri, Rabbimizi anar kurudu kuşları. Göklere uzanmış sanki başları, dua kıblesine yüzü dağların. Göklere uzanmış sanki başları, dua kıblesine yüzü dağların. Kudretten hepsine hulle biçilir, hak rahmeti üstlerine saçılır. Türlü türlü çiçekleri açılır, cenneti aladır yazı dağların. Türlü türlü çiçekleri açılır, cenneti aladır yazı dağların.
Bakıp doyulmaz yeşil alanlara, hidayetler olur haktan anlara. Esen yeli safa verir canlara, miski anber kokar tozu dağların. Esen yeli safa verir canlara, miski anber kokar tozu dağların. Bir yanda zambaklar, bir yanda lale, ırmakları benzer abı zülale. Sebbeha manası geliyor dile, şükür hakka daim sözü dağların. Sebbeha manası geliyor dile, şükür hakka daim sözü dağların. Bir yanda zambaklar, bir yanda lale, ırmakları benzer abı zülale. Sebbeha manası geliyor dile, şükür hakka daim sözü dağların. Sebbeha manası geliyor dile, şükür hakka daim sözü dağların.